Evet arkadaşlar, bugün Idle Miner'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda ben yeni kuyuyu açmıştım. Yeni kuyu ne diyorsanız yeni bir tane maden açtı. Asansörü de biraz güçlendirdim. Abi asansörün 1K para alıyor, şaka gibi. Öbür yeni kuyuya da 78 bin istiyor. Daha doğrusu bin. Şunu güçlendireyim bakayım. Bu daha mı hızlı gidecek? Daha hızlı gidiyorsa çok iyi olur. Şöyle bir bakayım. Sanki hafiften daha hızlı gidiyor gibi ama. Zaten şu birinci madenin önemi kalmadı. Bütün işi şu alttaki maden yapıyor. Şu dükkan ne? Bas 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 diyor. 0 TL'ye bedava. Bedavaysa bedava kardeşim, basalım. Gizem güçlendirme bileti 0 TL'ye satın al. Alalım 0 TL. 2 sırada. Tüm madenlere 1 saat süresine 2K gelir. Oo! Bu çok iyi oldu. Şu güçlendirmeler kullanalım. 7 gün boyunca. Bir de şunu alayım. Burada 6K. 6 kat mı? Ben bir şey anlamadım. 1K 6K ay 6 çarpı. Of of of. Arkadaşlar anlamadıysanız söyleyeyim. Hani şu bizim sepetçi abi var ya. Paraları götürüyor. O paraları 6'ya çarpıyor. 6K para alıyoruz. 23 binim oldu. Şunu yükseltsem mi? Ya da şu asansörü daha çok yük alsın. Yük derken para, kömür. Şunu yükselteyim ya. Evet bunu. Abi 10 seviye yaptım. Daha ne yapayım sana? Bir de şunu yükselteyim. Şuna ayıp oldu. Sen kaç yük alıyorsun? Yük 3K. Az ki. Bizim şu maden için zaten her şey. Yeni kuyuya 78 vereceğimize 16 18 TL versek daha iyi olur. Bizim kaç TL var? Ha, sağ üstte yazıyor. 2 liramız var. Abi 2 TL para mı ya? Şunu yükselteyim. Çok az para alıyor.
Lan! Oha! Alabiliyorum. Alabiliyorum yeni kuyuyu. Açayım mı? Açarsam felaket olur. Açtım. Buraya da madenci geldi. Biz şimdi ne yapacağız? Kaç alıyor? Kaç veriyor bu? 10K. Yuh! Altta 1M istiyor. 1M.56M. Demek ki o milyon sayılıyor değil mi? Milyon. Evet. Kimi yükseltsek? Şunu bir yükseltelim. Max 27. Max ne demek? 31 seviye atlatabiliyor mu? 31 seviye. Şu anda istesem bunu 31 seviye arttırabiliyorum. Ama ben bunu arttıracağım. Ya da arttırmasam mı? Arttırmayacağım. Şunu arttıracağım. Çünkü bu doğru düzgün para almıyor. 27.000. Şu bizim aşağıdaki madenci için 27.000 çöp çöp. O yüzden bir tık güçlendireyim. Market arabacısı. Oho. Bir 10 seviye geliştireyim mi? Harbiden bir 10 seviye geliştireyim. Abi şu anda aşırı derecede para kazanıyoruz. Oha. Hocam o